Doğru parçası ve oktan bahsedelim. Şimdi şuradaki My Tools'taki üzerinde bekliyorum. Bakın bu ok, arrow. Tıkladığımda şu en sol tarafta tipini gösteriyor. Ok olduğunu gösteriyor. Renk, şeffaflık, çizgi stilleri, işte nokta nokta, düz çizgi vesaire bir sürü seçenek var. Kalınlık, bir de başlangıç ve bitiş var. Yani ne tip bir ok kullanacağınız veya kullanmayacağınızla ilgili. Bu ok, arrow. Bir de line var. Line'a tıkladığımızda yine seçenekler aynı. Bir tek burada line yazıyor. Yine aynı şekilde renk, şeffaflık, çizgi tipi, kalınlık, başlangıç ve bitiş okları. Yani aslında line ile arrow aynı özelliklere sahip. Peki niye iki farklı araç yapmışlar? Bir de bunların bu My Tools harici kısa yolları var. Mesela line L ile, Lüleburgaz'ın L'si, Arrow'un kısa yolu da A ile. Tek farkı bu arkadaşlar. Başka bir farkı yok. Bu objelerin özellikleri aynı. Ok aracıyla biraz oynayalım. Şuna tıkladım. Ayarlarına bakalım. İşte buradan şeffaflığını ayarlayabiliriz. Mesela yüzde elli yapsak. Bakın daha şeffaf oldu. X alttan görünüyor dikkat ederseniz. Yine yüzde yüze geri çeviriyorum. E bu ok olduğu için bitişi oklu olsun. Şöyle bir başlık seçebilirim. Ama biraz büyük oldu. Şu büyüklüğü de şuradan ayarlayabiliyoruz. Mesela yüzde yirmi beş yapsak çok küçük oldu. yüzde yüz yapsak evet ideal bir boyut gibi. Farklı tipler de var. Mesela şu var. Böyle yaptığımızda bu üç rengi ayarlayabiliyoruz. Komple kırmızı yapabiliriz. Aslında bunu boş da yapabiliriz. Şurada olması lazım. Ancak bu arayüzde zannediyorum bir hata olabilir. Bu araçtayken şu sol taraftaki ayarlar kısmına tıkladığımızda burada daha detaylı ayarlar geliyor arkadaşlar. Şimdi burada fill color var. Buraya tıklıyorum. Bakın burada renksiz de var. Buna tıkladığımda içi boş oluyor. İsterseniz içi boş da yapabiliyorsunuz ama içi boş görünüm çok güzel değil. İçini ben bunun doldurayım. Tabii şuradan çizgi stilini de seçebilirsiniz. İşte nokta nokta farklı stiller var burada. Bunları da seçebilirsiniz. Sonra buradaki My Tools'a nasıl istiyorsanız bunu kaydedebilirsiniz. Birkaç tane ok yapar yan yana kaydedersiniz. E, istediğiniz kadar ok ve doğru parçasını buraya eklemeniz ve şu sayılarla kısa yollar edinmeniz mümkün. Dediğim gibi okla şeyin hiçbir farkı yok. Doğru parçasının tamamen aynı özelliklere sahipler. Ancak şuradaki kısa yollarda fark var.
Doğru parçası line, L ile ok, arrow, A ile bir tane doğru parçası ekleyelim. Şimdi şöyle bir şey çizdiğimde buraya geldi. Bunu buradan sürükleyip şuraya aldım mı? Bu da bakın line, doğru parçası özelliğinde. Yine buna tıkladığım zaman da her şeyini değiştirebiliyorum. Mesela bunu şöyle bir renk yapalım. Kalınlığını mesela biraz daha kalın yapalım. Yine buna da oklar ekleyebiliyorsunuz. Hatta şurada bir özellik var. Bunu vurgu haline de getirebiliyorsunuz. Yani diyelim şunu şöyle üç yapalım. Bakın şöyle kalın bir şey oldu. Bunu vurgu şeklinde de kullanabiliyoruz. Şuna tıkladığımda şeffaf oluyor arkadaşlar. Bakın şeffaf hale geldi. Hatta rengi de şöyle sarı yapalım. Yani bu şekilde de vurgu özelliği kazandırabilirsiniz. Kaldırdığınızda yine o şeffaflık gidiyor veya şeffaflığı dediğim gibi buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde okları da özelleştirerek My Tools kısmına ekleyebiliriz. Bir tane ben şöyle doğru parçası yaptım. Bir tane farklı renk yaptım. Şurada bir tane ok var. Tek yönlü. Bir de çift yönlü ok yapalım. Arkadaşlar şunu kullanayım ben yine. Şunu siliyorum. Buradan son kullanılanlardan aldım şuraya. Bu da aynı ok. Ama bunu çift yönlü yapacağım ben. Bir de ben şuraya start kısmına aynı oku eklersem ve onu da yüzde yetmiş beş yaparsak, evet, şu an bir de çift yönlü ok eklemiş oldum. Yani şöyle oklarım sekiz, kaç bu sekiz, dokuz, on, on bir kısa yolu olarak eklenmiş oldu. Hatta koordinat noktalarını göstermek için de bir tane çizgi çizgi ekleyelim. Nokta nokta ince olsun. Şu yine son kullanılan araçlara geldi. Bunu buraya aldım. Şuraya alayım. Kalınlığını bunun bir yapayım. Kalınlığını bir yaptım. Bir de bunu nokta nokta yapacağım. Şuradan evet şu uygun. Evet, koordinatları gösterirken de bunu kullanabiliriz. Hatta bunu hafif şeffaf da yapabiliriz. Çok göz almasın diye. Direkt şuradan highlight'ı da seçebiliriz. Evet, bu şekilde. Ama burada koyuluğu gitmedi. Şuradan şeffaflığını mesela yüzde altmış olarak ayarlayalım. Evet, şimdi daha güzel oldu. Bir noktanın koordinatlarını bu şekilde koordinat sisteminde gösterebiliriz. Yani okların özellikleri de bu şekilde.